Bugün TÜYAP'tayız. İşcan Makine olarak bugün burada standınızı açtınız. Aynı zamanda müşterilerle iletişim kuruyorsunuz. Fuar hakkındaki düşüncelerinizi alalım. Türkiye'deki sektörde yaratmış olduğunuz katma değerden biraz bahsedebilir misiniz?
İşcan makine olarak her zaman bu fuarda yerimizi aldık. Bu fuara önem veriyoruz. Ambalaj fuarına ve özellikle bu e, karton ve oluklu grubunun da dahil edilmesi konusunda mücadelemiz oldu. TÜYAP'ın da sıcak karşılamasıyla sektörümüz bu ambalaj fuarı içerisinde çok ciddi yer alıyor. Sektörün de tabii en büyük makine tedarikçisi olarak bizim de burada en büyük stand ve en büyük makinaları, en çok makineyi getiren, en iyi makinaları getiren, bu konuda bir numara olan, kral olan İşcanex markasıyla fuarda yerimizi aldık. Bize inanmıyorsanız müşterilere sorun. İşcanex makina nedir ve makinası nasıl çalışır? Tıkır tıkır mı yoksa gıcır gıcır mı?
Tıkır tıkır çalışır. Bizde iki tane makinesi var İşcan X'in. Ee, yaklaşık üç senedir kullanıyoruz. Ee, biz gayet memnunuz. Hem hizmetleri noktasında hem makine kalitesi noktasında gayet memnunuz. Zaten fuara geldiğimizde de en çok ziyaret etmek istediğimiz makineci İşcan makine oluyor genelde. İlk uğradığımız durağımız da burası oluyor.
İşcan makine firma olarak e, makinesini alıp kullanan kişilerden hep memnuniyetini duyduk. Makinelerinin sağlıklı çalıştığını, makinelerin arkasında durduğunu biliyoruz o şekilde. Kendimiz daha nasip olmadı ama inşallah e, düşünüyoruz. Niye? Diğer kullananlardan aldığımız olumlu izlenimle bizler de olumlu bakıyoruz.
İddialı olmak biraz sorumluluk getiriyor. Biz o sorumluluğun bilincindeyiz. Daha küçük makinelerden böyle tam otomatik çözümlere kadar makinalarımızı sunduk. Sahip olduğumuz personel kadromuz bizim en büyük güvencemiz. İşcan bir akademidir. Piyasadaki birçok çalışan arkadaşlar hep bizden, çoğu bizden yetişmedir. Halen de yetişecek. Fakat bu İşcan Akademisi sektöre teknik eleman da yetiştirmeye devam edecek. Makinaları zaten biz iyi makina getirmeye çalışıyoruz. İyi makina satmaya çalışıyoruz. Herkesin acaba makinam çalışır mı çalışmaz mı gibi sorularını da satıştan sonraki gayretlerimizle ve satış sonrası faaliyetlerimizle bu tereddüdü gidermeye çalışıyoruz.
Aynı zamanda İşcan Makine global bir marka, global bir değer. Türkiye'de sektöründe katma değer yaratan bir marka. Bundan da biraz bahsedebilir miyiz?
İşcanex markası doğru sadece lokal olmaktan çıktı. İşcanex logolu e, bu makinaları bütün Balkan ülkelerinde, hatta İtalya'da, efendim Arap ülkelerinin birçoğunda görebilirsiniz. Artık uluslararası fuarlara gittiğimiz zaman e, herkes tarafından bilinen, tanınan bir insan haline geldik. Demek ki globallik bu demek.
Globallik artık uzağın yakın hale gelmesi demek. Dünyanın küçülüp köy olması demek. İşte biz de o köyün ağası demeyeyim de o kadar iddialı demiyorum. Ama köyün ekabirlerinden birisiyiz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Müşterileriniz, yurt dışından gelen bugün müşterileriniz var. Tanıştınız, ettiniz. Geldiler, gördüler. Makineleri nasıl buldular?
Tabii dünyamız sadece Türkiye ile değil, bu fuarın bu zamanda olacağını bilen bütün Balkan ülkelerinden, Avrupa'dan, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'dan misafirlerimiz bizi ziyaret ettiler. İlişkilerimizi yeniledik. Yeni siparişler konusunda konuştuk. Tüm Avrupa'ya bu markaların satılması konusunda da girişimlerimiz var, başaracağız.
Did you like İşcan Machine Products?
We useful, uh, we use the this product and we purchase and dealing with uh, their company from here and also from Dubai. In my opinion, uh, their company is useful and they are very strong, and also they are uh, supply uh, product and uh, everything. Also, um, uh, they are a representative of Chinese company and they will selling uh, the machinery and also the material.
mister Zenun Kosova'dan geliyor. Gördüğünüz gibi bizim çok sayıda hem Balkanlardan hem Orta Doğu'dan misafirlerimiz var. Zenun Bey de Kosova'dan bizim misafirimiz. Bizim makinalarımızla ilgileniyor.
Evet.
Kısaca bizim firmamızla ilgili bir şeyler söyler misin?
Bunlardan biz devamlı makine alıyoruz da makineleri çok kaliteli. Ondan devamlı bunlarda malzeme de alıyoruz aynı zamanda. İşte bu an bekliyorum malzemeler gelsin. Çünkü bunların düzgün ve dürüst bir şirket olduğundan dolayı biz de bunlarla devamlı çalışıyoruz yani.
Şu an İşcan Makine'yi ziyaret ettiniz. E, Turan İşcan Bey'le bir sohbet gerçekleştirdiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Turan Bey benim çok eski dostum. Yaklaşık otuz yıla yakın bir tanışıklığımız var. Kendi sektöründe duayen olarak tanıdığımız ve gerçekten bir şey sorulacaksa da mutlaka e, matbaacılık sektörüyle alakalı bir şey sorulacaksa mutlaka kendisini aradığımız bir arkadaşımız. Benim de şirketimin bir bölümünde matbaa bölümü var. Oradan dolayı da kendisiyle çok sık istişare ettiğimiz bir arkadaşımız. Aynı zamanda biraz da fuarla ilgili bilgi vermek gerekirse herhalde iki yıllık bir ara oldu pandemiden dolayı. Müthiş bir kalabalık görüyorum. Müthiş bir ilgi var. Yeni firmalar var. Salonlar da yetmemiş gördüğüm kadarıyla.
Başarılı geçeceğini e, görüyorum ve iyi ihracat olacak gibi gözüküyor. Çok da fazla yabancı var. İnşallah hep böyle devam eder bu pandemiden sonra fuarlarımız.
Ee, yüksek katma değer üreten firmalara bakış açısı nedir acaba? Türkiye'nin katma değer potansiyeline ne şekilde katkıda bulunuyorsunuz?
İSFED'deki sanayicilerimiz genellikle büyük, orta ve küçük ölçekli karma bir sanayi yapımız var. E, iki bine yakın üyemiz var. E, dokuz tane derneğimiz var İstanbul içerisinde. Ya bu dokuz derneğin içerisinde başta TÜSİAD, herkesin bildiği TÜSİAD'la başlamak gerekirse İstanbul içerisindeki Esenyurt, Çatalca, Beylikdüzü, İkitelli, üçüncü Bölge Sanayiciler Derneği, Rumeli, Rumiyat dediğimiz bir dernek derneğimiz var. Toplam dokuz derneğiz. Dolayısıyla içimizde katma değerli ürün üreten de, katma değerli üretemeyen, geçemeyen çok fazla üyemiz var. Şimdi Türkiye artık iş gücü açısından hem İstanbul gibi bir bölgede personel bulmakta güçlük yaşadığımız bir ülke ve aynı zamanda da genel giderleri hızla artan bir ülke. Ne kadar da konuşmalar arasında şöyle geçebiliyor, deniliyor ki işte Türkiye'de artık işçilik çok düştü. Fakat işçilik tek başına bir maliyet değil. Bir personelin toplam dört katı gideri var firmaların ortalama baktığınız zaman. Dolayısıyla bizim artık e, iş gücü yoğun olan sektörlerden çıkıp mutlaka hızlı sanayiyle üretilebilen, otomasyon üretilebilen ve katma değer dediğimiz, yani bir ham maddeyi kalkıp da on liraya alıp üretip on beş liraya satmak değil de on liraya alıp elli liraya, yetmiş seksen liraya nasıl satabilirizin e, karşılığı olan bir e, şey bu katma değer. Buna mutlaka e, artık geçmemiz gerekiyor. Geçemeyen firmalar veya markalaşamayan firmalar, kaldı ki tek başına ben katma değerli ürün üreteceğim demek yeterli değil. Katma değerli ürün üretebilmenin bir altyapısı var. Bu da işte tasarımdan geçiyor. Ürünün tasarımı, patentleme süreçleri ve hepsinin sonucu itibariyle de bir markanın oluşturulabilmesinden geçiyor. Türk insanı henüz bir marka, çok fazla marka yaratamadı. Yaratan arkadaşlarımız var. Ancak bundan sonra bunun çok daha üzerinde durmamız gerekiyor. Marka ilgiyi çekiyor çünkü insanların ilgisi ilk önce marka üzerinde oluşuyor. Katma değere ulaşabilmemiz için sanayicimizin mutlaka bir an önce markalaşma ve markasını ön plana çıkartabilmenin bir şekilde çözümünü bulması gerekiyor. Yoksa bundan sonra Türk sanayicisi büyümekte de zorlanır. Hem Türkiye'ye zarar verir hem de kendilerine, kendinden sonraki nesillerin o firmaları alıp büyütmesine, yönetmesine e, müsaade etmeyecek hale geliriz ki onda sorumlular bizler oluruz. Bunun başlangıcı hep tasarım, tescil, patent ve markalaşma. Bununla yola çıkmayan hiçbir firma katma değerli ürün üretemez.